Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hiç yapmayacağım, hiç yapmadığımız bir içerik yaptık, yapacağız.
Yapmaktayız.
Yapmaktayız, evet doğru diyor. <clears throat> Yapmaktayız. yüz bir oyun Poki, buradan selamlar. Beleşe yine içerik yaptık. Evet arkadaşlar, böyle bu oyunumuzu oynayacağız. Ked, kedili yuvarlak bir kedi olur mu bilmiyorum da ben hayatımda görmedim de galiba yok. Şimdi bu tombul kedimizi buradan geçireceğiz. <laughs> Çok tatlı geçti. Evet, seviye tamamlandı diyor. Bir beş bölüm oynamışım ben siz, siz arkadaşlar. Aldık. <laughs> Yiyeceğim. otuz ikiye geldik. Şu seviye A burada bombamız var. Aa! Ya niye kapattın orayı? Allah tövbe. Hadi git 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 hadi. Üstüne at. <laughs> Çok tatlı ya, yiyeceğim. Şimdi bunu patlat. Patlat. Aha. Heh, tamam patlat. <laughs> Aha, ama açmayacağım, reklamlıymış. Hayır, teşekkürler. Evet. Girelim. Başla. <laughs> Aldık hepsini. <laughs> Çok tatlı. Dağlara taşlara gitti kedi. Dağlara taşları gönderdik. Aa, bir tane kaldı. Tekrar başlat. Ya bu sefer de olmadı ya gıcık. Ya buraya alacaksın alt tarafı ya. He, git git git. Bunu da alayım. elli altı. Woohoo. Ya reklam çöktü. Arkadaşlar o zamana kadar konuşalım. Nasılsınız? İyi mi gidiyor? Heh. Heh. <laughs> Niye kötü gidiyor? Niye? <laughs> altmış ikiye geçtik. Bu kedimizi burnuna alacağız. Sonra bunları alacak. Bekliyoruz. Muzaffer'cim biraz hızlı alır mısın? Muzaffer koydum kedinin ismini. altmış sekize geçtik. <laughs> Tam Hikmet olsun. <laughs> Arkadaşlar bunun adı Hikmet. Evet. Hikmet. Hikmet. Hikmet gitti, dağları taşları gönderdik Hikmet'i. Hikmetçik. Niye bugün Hikmet'i giymedin?
Yok.
<laughs> Yok dün değil. <laughs> Dün. Dünler karıştı, dağları taşları gönderdik hikmetimize. Şimdi eziliyor! Hikmet! Şarkı mı açsam ya, sıkıldım. Aa! Gitti, gitti. Arkadaşlar bundan sonra arkaya müzik açacağız. Bundan sonra arkaya müzik açmayı düşündüm. Arkadaşlar müzik önerilerinizi alırım. Ya çıkmadı ya. Gıcık oldum. Evet sonraki. Ya buymuş. Bir dahakine onu yapacağım. <laughs> At bakayım. Huya, Hikmet uçuyor. Gitti. Dağlara taşlara gitti yine. Ha, balona bak çok tatlı ama hayır. İstemiyorum. Üf, o zamana kadar şey yapayım bir dakika. Ya hadi ya. Bu video herhalde hepsinden uzun sürecek. Ya insan şuraya bir skip et koyar ya. Şimdi arkadaşlar şunu bir küçültelim. Şuradan bir tane müzik açak. Evet arkadaşlar küçük bir şeyimiz oldu. Bir baksana. Baş, başladı mı? Başladı mı? Bak, bastım bir kere. Heh, tamam başlamış. Şimdi arkadaşlar şuradan bir şarkı buldum. Hmm, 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 hmm. Evet şarkımız. Hem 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 hem. İki dakika durduruyorum, spoiler vermek istemiyorum.
I see.
Hı.
You want my A to the Z, but you won't. 어림없지 맞춰봐 sweet 또는 freak.
Heh. Şimdi böyle arkadaşlar duyun be.
What's hiding underneath? I see. 망설이듯 보는 너 기회는 없어.
Bir dakika, bunu videodan sonra açayım bence.
Oh. No, you won't get it.
Hatta ben bunu videodan sonra açayım.
Nah, nah, you won't get it.
Bir dakika bir şeye bakacağım hemen. Ha, bak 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 bak. Tamam yeter bu kadar. Evet şimdi geri geçelim oyunumuza. Sesini istemiyorum. Bu yüzden Boing!
Dağlara taşlara gitti Hikmet. Hikmet diyerek gitti zaten. Şu tarafa doğru git Hikmet. Hikmet git. Hikmet dedim ya. Hikmet. Hikmet. <laughs> Hikmet. <laughs> Unuttum ismini. Hikmet. Heh, şükür. Ay. İşte. <laughs> Evet işte. Al. Hikmet. La Hikmet. Allah. Üstümden gitti. Ya ben bunları nasıl alacağım? Hikmet. Hikmet sıkıştı Hikmet. Evet. Şu an sesimi duyuyor musunuz canlarım? <laughs> Ama sadece Zelda duyuyor. Çünkü video yayınlanmadı. Ya Hikmet! <laughs> Neyse arkadaşlar, Hikmet'le oyunumuz bu kadardı. Diğer bölümde de şunlar gibi oyunları oynarız arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Lan durmuyor. Zelda! <laughs> Nasıl kaydedeceğiz bunu?